Hocam tekrar merhaba. Bu hafta da çok enteresan bir konumuz daha var.
Merhaba.
O da yaşam ağacı veya hayat ağacı. Yaşam ağacı nedir hocam?
Şimdi yaşam ağacı, tamam sonuçta bir ağaç.
Evet.
Ama bir sembol. Neredeyse ağaçların tamamı bir sembol. Ama bu bütün ağaçların üzerine çıkan bir sembol. Yaşam ağacı, hayat ağacı, Türklerde dünya ağacı, dünya ekseni, Latince axis mundi denilen bir şey. Çok güçlü sembollerden biri. Şimdi sembol deyince de hemen şimdi söylemem gerekiyor. Bizim günlük yaşamımızda her tarafımız sembollerle sarılıdır. Sarı kanarya dediğimizde o bir semboldür. Şimdi ayıp olmasın, kara kartal da var vesaire.
Doğru.
Bu sembollerden biri ama bunların en güçlü olanlarından biri. Sembol nedir? Sembol kendinden fazla anlam ifade eden her şeydir. Her şey derken grafik, resim, bir nesne, jest, mimik, görsel, işitsel bir şey. Her şey sembol oluyor. Tabii bu yaşam ağacı, hayat ağacı hem dinsel çerçevede hem de dinsel olmayan çerçevede çok öne çıkan bir sembol olmuş tarih boyunca. Şimdi sembol dediğimizde genelde kozmik dünyaya baktığımızda kozmik dünyayı üçe ayırabiliriz. Gökyüzü, yer ve yeraltı. Bütün bu üç kozmik bölümde de değişik semboller vardır. Doğal olarak başlar bu semboller. Hem hayvanlar aleminden hem bitkiler aleminden semboller vesaire. Daha sonra grafik semboller çıkacaktır. Ama şunu söyleyebilirim. Semboller dünyasında gökteki en baba sembol kartaldır.
Kartal.
Kartal güç sembolü, her şeyin sembolü. Yeryüzünde biraz değişiyor. Bazı yerlerde aslan, bazı yerlerde boğa. Çok değişik bazı yerlerde de geyik devreye girer. Yer altında da bir tane sembol çok önde. Beğen ya da beğenme, yılandır.
Yılan.
Olağanüstü. Yani böyle o yılanın derini değiştirmesi sembollerin en karakteristik noktasıdır. Kılıfını değiştiriyor.
Yenileniyor.
Yenileniyor. Aynen. Doğum, yaşam, ölüm, yeniden doğum. İşte yaşam ağacı dediğimiz ağaç üç kozmik bölümün tamamını kapsayan bir semboldür. Çünkü kökleri yer altında, gövdesi yeryüzünde, yaprakları, çiçekleri de gökyüzünde varsayılır.
İnanılmaz. Peki hocam nasıl bir ağaç? Yani ağacı tarif edersek, yani uzun bir ağaç mı, tonton bir ağaç mı? Nasıl onu tarif edebiliriz?
Bildiğin herhangi bir ağaç. Ama tabii bildiğin herhangi bir ağaç ama tabii ağaçların da her bir ağacın da ayrı bir sembolizmi olduğundan, örneğin servi.
Herhangi bir ağaç.
Servi çok açık ölümsüzlük sembolüdür. İşte çınar, kayın ağacı, her biri bir şey sembolize eder. İşte bütün bunları aşan bir ortalama ağaç gibidir. Ama hemen orada dünyadaki Çok sayıda sembolün daha sonra farklı çerçeveler kazanmasına yol açan dinsel inanışlar da burada devreye girer. Bugün aç eski ahiti ya da Tevrat'ı, kutsal kitabı aç, hemen Yaratılış bölümüyle başlarsın. Yaratılış bölümünde bir sayfa çevirdikten sonra okumaya devam edersin. Adem'i yarattı topraktan. Onu Aden diye bir bahçe, cennet bahçesi diyebiliriz. Oraya yerleştirdi. O cennet bahçesinde iki tane ağaç vardı diyor. Yaşam ağacı ve iyilikle kötülüğün bilgisi ağacı. İki tane ağaçtan söz edilir. Daha sonra yaşam ağacından çok iyilik ve kötülüğün bilgisi ağacı üzerinde durulur. Bak der, bu ağacı ellemeyeceksiniz. Sonra biliyorsun işte biraz dinlendirir. O uyurken onun efendim kaburgasını alır. Onun etinden ve kemiğinden bir başka canlı yaratır. Adı da kitapta geçmez. O bir kadındır. Adem'in adı geçer, Havva adı yoktur. O bir kadındır. Bu iyiliğin ve kötülüğün bilgisi ağacına el sürmeyeceksiniz der. Ama öbür bapta, Yaratılış bölümünde bir yılan karşılarına çıkar. Size öyle mi dedi? Bilgi sahibi olmayasınız diye yapar. Onu yeseniz de size bir şey olmayacaktır der der. Ve önce kadın alır, o ağacın meyvesini yer. Ardından adama verir. Adam da o ağacın elmasını yer ve birdenbire bilgi sahibi olurlar. Çıplak olduklarını görürler. Hemen avrat yerlerinde bir yaprakla utanırlar.
Utanırlar.
Utanmayı öğrenmiş olurlar. O çünkü kötülüğün ve iyiliğin bilgisi ağacı. Ağacın adı böyle. Bu çok önemli bir nokta. Zaten kutsal kitapla beraber, yani kitabı mukaddesle birlikte hem Yahudi inancını hem de Hristiyanlık inancını belirleyen bir konudur bu. İslam'da da benzeri bir ağaç var Kur'an-ı Kerim'de ama bu tek ağaçtır, iki ağaç değildir. Dolayısıyla yine Adem ile Havva olayı orada da devam eder. Ha bir de şimdi İslamiyet dediğimde Tuğba diye bir kavram vardır. Aslında Tuğba kavramı iyilik, güzellik için kullanılan bir kavramdır. Tuğba ve cennet der surede Kur'an-ı Kerim'de. Ama bunun fiziken bir ağaç olması daha sonra hadislerle ortaya konmuştur. Yoksa doğrudan doğruya bir ağaç denmez.
Anladım. Doğrudan doğruya yok.
Yani Kur'an-ı Kerim'de Tuğba kavramı var ama Tuğba ağacı yok. O daha sonra bir ağaç olarak bilinir. Yunus Emre bile Tuğba ağacından bahseder. İşte kökleri havada, dalları yerdedir. Açlıktan falan bahseder. Bu genellikle kökleri gökyüzünde olan, dalları aşağıda olan bir ağaçtan bahsedilir. Ama yani bu ağaç kültürü, yaşam ağacı Tevrat'la beraber ruhani semavi dinlerin bir anlamda gündemine girmiş olan bir ağaçtır.
Peki hocam, sembolizm dediğiniz için çok fazla mesela semboller kullanılıyor. İşte altı köşeli yıldız, bunlar kolye olarak kullanılıyor vesaire. Ben çok fazla hayat ağacı görmüyorum. Ya benim algım o anlamda açık değil, görmüyorum. Yoksa çok kullanılan bir obje değil mi?
Çünkü şöyle, bu altı köşeli yıldız, gamalı haç gibi çok net bir grafik sembol değil. Doğada karşılığı doğrudan yok. Ağaç dediğimizde bir yıl ağaç türünü düşün. Hangisine benzeteceksin? Bu daha soyut bir ağaç. Bu aynı zamanda bir eksen, dünya ekseni. Dolayısıyla somutlanması kolay olan bir iş değil. Ha, sen bir ağacı seçersin, onu kolye olarak göğüse asabilirsin ama o senin seçimindir. Ama gamalı haç her yerde aynı. Altı köşeli şey, çünkü grafik bir sembol. Ha, bir çınar ağacın ufak bir biblo, kayın ağacı, bütün bunlar, çünkü çınar ağacı da kayın ağacı da bizim kültürümüzde en önde olan ağaçlar bunlar. Güç sembolü vesaire vesaire. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Tevrat'tan bahsettim ama Tevrat şunun şurasında, hadi en erken, en erken diyelim Musa, İbrahim milattan önce 2000, 1400, 1500, Davut milattan önce 1000, Süleyman 900, yani yeni bir olay.
Evet.
Oysa yaşam ağacı insanlığın çok eskiden beri kullandığı sembollerin başında geliyor. Ne demek şimdi bu? Çok önemli. Mezopotamya'da var. Mezopotamya'dan sonra Mısır'da var. Daha sonra gelen kültürlerde var. Anadolu'da var. Peki en eskisi Mezopotamya mı? Yani milattan önce 3000'ler 4000'ler mi? Sümer'de mi? Sümer'de var. Gılgamış Destanı milattan önce 2. bin yılın bir destanı. Orada bu ağaçtan söz ediliyor. Ama çok ilginç, Kahramanmaraş Domuztepe'de bir kazı yapıldı.
İnanılmaz.
Orada bir çömlekte karşımıza çıkan bir hayat ağacının milattan önce 7000'lere gittiği söylendi. Yani dolayısıyla Anadolu'nun yaşam ağacı konusunda böyle bir eskiliği de ortaya çıkmış oldu. Sonra tabii ki Hititler'de var, efendim geç Hititler denilen bu Liviler döneminde var. Mesela Karatepe'de çok güzel yaşam ağacı vardır. Yani Anadolu'nun birçok yerinde yaşam ağacı kendisini tekrarladı. Şimdi ama bir an için daha farklı bir coğrafyaya gidelim. Orta Asya'da gezindiğimiz günlere gidelim. Orada yaşayan işte Türklerin ana yurdu diyelim. Sonra yavaş yavaş Orta Asya'dan batıya doğru gelmeye başlıyoruz. Geçiyoruz İran, sonra Anadolu'ya geliyoruz. İşte bu süreç içerisinde Türklerin farklı farklı inançları var. Bu inançlarda doğaya tapma biraz daha önde olmakla beraber atalara tapma da var. Bu inançlar içerisinde bir de şamanlık var.
Evet hocam.
İşte bu şamanlıkta da bu ağaca çok ciddi göndermeler var. Bugün gidin bu Orta Asya bölgelerine. Orada efendim yurt denilen sizi çadırlara sokarlar. Onun tepesi deliktir.
Evet.
İçeride soba kurulursa boru da oradan çıkar.
Evet.
Ama aslında o bırakılan delik bir anlamda kuzey yıldızına giden bir direğin, bir eksenin girdiği bir şeydir. Bir ucu kutup yıldızında, öbürü yerin dibindedir. Böyle bir eksenden bahsediyoruz. Bu tabii yaşam ağacının bu üç kozmik bölümü birbirine bağlayan anlamda tam böyle bir dünya ekseni oluveriyor. Aynı zamanda şaman kendine göre vecd halinde o kurban ettiği hayvanın etlerini gökyüzüne taşırken bir merdiven kullanır. İşte bunun efendim 9 basamaklı oldu, 11 basamaklı oldu falan söylüyor. Bu merdiven de bir anlamda hayat ağacının ta kendisidir.
Temsil eden.
Tabii tabii, yani bu bizim geçmiş kültürlerimizde de ya da Türkler Orta Asya'dayken ki oradaki kültürlerinde de şamanlık dediğimiz bir inançsal çerçeve ya da bir ritüeller bütünlüğü içerisinde de gündeme gelen konulardan biridir. Daha sonra işte Oğuz boyları İran'a gelirler. Hep böyle şeyler söylenir ya, kötü bir laftır o. Efendim Türkler göçebedirler falan değil. Türkler göçebe değil tek başına. Türkler göçebelik yapıyorlar, yarı göçebelik yapıyorlar, sonra kentler kuruyorlar. Dolayısıyla önce İran'a, oradan da Anadolu'ya, Türkiye'ye geldiklerinde göçebe, yarı göçebe ve kentli olarak geliyorlar. Ve bütün bu kültür içerisinde tabii ki yaşam ağacı, dünya ağacı, dünya ekseni de kendisini tekrarlıyor. Ve bu anlamda da birçok yerde de böyle karşımıza çıkacaktır. Bu yaşam ağacı yaklaşımı bugün nerelerde karşımıza çıkıyor? Halılarda, kilimlerde karşımıza çıkıyor.
Doğru. O motiflerde.
Ve tabii Türkiye'deki sanatçı insanlar da bunların farkında. Örneğin 5 kuruş, 5 kuruş hemen 5 rakamının yanında stilistik bir yaşam ağacı bulunuyor.
Hiç dikkat etmedim hocam.
Tabii kimse bunun farkında değil. Ama başka bir şey daha söyleyeceğim. O da Euro. Avrupa Birliği Euro kullanıyor. Bunun madeni paralarında Fransa'da basılan bir tanesinde işte özgürlük, eşitlik, kardeşlik denen sloganlar içerisinde hemen burada böyle efendim kökü yerde, dalları gökyüzünde böyle bir yaşam ağacı var. Ha bu Avrupa'daki biz de gidip kullanıyoruz gerçi de orada bu 2 euro kullananlar yaşam ağacının farkındalar mı bilmiyorum.
İnanılmaz.
Zaten semboller böyle bir şey. Etrafımızı sarmışlardır. Yalan yanlış haklarında biraz bilgimiz vardır. Çoğunlukla da yanlıştır bu arada.
Ama bu semboller bizim yaşamımıza belirler. Ve İran'dan yola çıkıp Anadolu'ya gelirler. Çok mükemmel yaşam ağacı bırakırlar sağda solda. Bunu Erzurum. Çifte Minareli Medrese'de harika bir kabartma yaşam ağacı var. Diğer sembollerle beraber. Aynı Erzurum'da Yakutiye Medresesi'nde duvarda çok güzel bir yaşam ağacı var. Böyle gelelim Divriği Ulu Camii. Müthiş. Şöyle böyle değil. Oradaki yaşam ağacı. Katmerli anlamlara sahip olan bir yaşam ağacı. Sivas'ta Gök Medrese'de yaşam ağacı. Kayseri'ye gelirsiniz Döner Kümbet'te yaşam ağacı. Konya'da efendim gerçekten İnce Minareli Medrese'de akıl almaz böyle iri hatlarla böyle bir yaşam ağacı var. Yani bu tabii Osmanlı saraylarında karşımıza çıkar. Çini panolarda çok fazla yaşam ağacı vardır. Selçuklularda da kullandı. Osmanlılar da kullandı. Tabii ki yaşam ağacı sonuçta toprakla bağlantılı bir sembol. Toprak, toprak ana, yaratıcılık, bereket, her şey. Ama o yaprağını döken bir ağaçsa o zaman o sözümüzün başında kullandığımız yılan gibi doğum, yaşam, ölüm, yeniden doğum. Yok yapraklarını dökmezse serviler gibi o zaman ölümsüzlük. Değişik anlamlarda yorumlayabileceğiniz bir sembol. Ama bana göre yaşam ağacının en önemli karakteristiği bu üç kozmik bölümün tamamını kapsayan bir şekilde kökleri yerin altında, gövdesi yeryüzünde, uçları da efendim gökyüzünde olan bir semboldür. Böyle yaprakların uçlarında orada ölenlerin ruhları gökyüzüne gitmek üzere beklerler. Bir ara Orta Asya'daki inanç bu merkezdeydi ve gerçekten değişik dönemlerin çok değişik yorumlarıyla beraber hala kendisini sürdüren bir semboldür.
Peki hocam, çok merak ettiğim bir soru var. Avatar filminde çok fazla bu ağaca gönderme yapılır. Ağacın altında yatılır, oradan beslenir vesaire. Burada da sizce bir şekilde yaşam ağacına bir gönderme mi var yönetmen tarafından?
Olmaz olur mu? Zaten yani Avatar'da işlenen belli konularda doğa işleniyor sonuçta ve hep o bizim mahvettiğimiz doğa bir yanıyla ve orada böyle bir yeniden doğma ya da efendim işte reenkarnasyon, enkarnasyon bunlar tartışılırken tabii ki hep doğa gündemde.
Evet.
Yani önemli olan orada doğanın gücü, yaşam ağacı ile bir belirleme ve gerçekten bu üç kozmik bölümde, üç bölümde de hayvan sembolizmi öndeyken üçünü de birleştiren, üçünü bir araya getiren daha güçlü bir sembol anlamında yaşam ağacı devreye düşüyor. Bu arada Avatar dedin, Hindistan'a gönderme yapıyorsun. Şunu da söylemek istiyorum. Hindistan'ın Gujarat eyaletinde Ahmedabad denilen bir kent var. Ahmedabad'da 1580'li yıllarda yapılan ufacık bir cami var.
Evet hocam.
Seyit Ahmet Camisi. O caminin bir kafesi var. O kafesinde gördüğüm yaşam ağacı belki de Türkiye dışında gördüğüm en mükemmel yaşam ağacıdır. Onu da söylemek istiyorum. Sadece onu görmek için bile Ahmedabad'a gidebilirim. O kadar mükemmel bir...
O kadar mükemmel.
Evet, evet.
Peki hocam, Türklerle veya Türklükle neden bu kadar bağlantılı? Yani hayat ağacı der demez hemen bir Türklük, bir Türkler ortaya geliyor, gündeme geliyor. Bu neden?
Şimdi Orta Asya'dan yola çıkmışız, batıya doğru geliyoruz. Değişik beklentilerimiz var bu batıya doğru gelmekten. Heybemizde bazı bilgilerimiz var.
Evet.
O bilgilerin bazılarını bırakıyoruz. Heybemize yeni bilgiler dolduruyoruz. Böyle yapa yapa İran'a geliyoruz. İlk uzun zaman, uzun süre kaldığımız yer İran demek lazım. Neredeyse 180 yıl ve kentli bir kültür orada. Ama tabii ki bunun göçebesi göçebesi var. Çünkü doğudan Moğollar bastırıyor. Onların önünden kaçmak için devamlı geliyoruz. Türklerin Orta Asya'dan çıkıp iyice Anadolu'da yerleşmeleri neredeyse 400 yıl almıştır. Bu 400 yıllık süreci hep unuturuz. Bir anda geldik. Yola çıktık geldik. 1071. Hayır. 1071 sadece başlangıç.
Doğru. Doğru.
Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra bile gelmeler devam ediyor. O kadar uzun bir süredir bu. Neyse işte bütün bu süre içerisinde Türkler yola çıktıklarında şamanlık inancında günlük ritüelleri var. Bu şamanlık inancında da zaten yaşam ağacı çok önde. Şamanın merdiveni vesaire bunlar çok önde olan şeyler. Ve geldikleri kültürlerde de Yahudi kültürünün, Hristiyan kültürünün izleri de var. Yani Kitab-ı Mukaddes'ten gelen bir yaşam ağacı da var. Ayrıca Kitab-ı Mukaddes dediğimizde yani sonuçta Tevrat, Zebur ve İncil'ler bir arada olan bu Kitab-ı Mukaddes Müslümanların da kutsal kabul ettikleri bir kitap. Dolayısıyla ona da inanmak zorundayız. Ahmet Billahi ve Kütübihi dediğimizde kitaplara da inanmak zorundayız. Dolayısıyla öyle bir kültürün içine geliyoruz. Yaşam ağacı bu kültürde tabii ki önemli bir yere sahip. O nedenle çok çok önemli. Ve sonuçta yaşam ağacı doğayla çok bağlantılı. Tamam, hayvan sembolleri de doğal semboller, doğadan gelen semboller. Fakat yaşam ağacı çok daha bağlantılı. Ve siz bakmayın şimdiki vahşi halimizi, ağaç kesip mahvediyoruz. Oysa ki bizim geçmiş kültürümüzde ağaca saygı çok yüksek. Yani şimdi efendim çınar ağacı Osmanlı ağacıdır demek kolay. Ya da işte efendim mezarlarımızda servi ağacı dikeriz. Bunları söylemek kolay. Ama yavaş yavaş bir zamanlar daha daha büyüklerimiz bizden öncekilerin ağaca, dolayısıyla doğaya ne kadar saygı gösterdiklerini unutur gibiyiz.
Peki hocam, son bir sorum var. Nazar değmesin diye kulağımızı çekeriz ve tahtaya vururuz. Bunun hiçbir şekilde yaşam ağacıyla bir bağlantısı, örtüşmesi var mı?
Var tabii orada efendim böyle bir daha <laughs> sağlam görünen bir metale vurmak yerine Hele hele altın, gümüş bir metale vurmak yerine ağaca vuruyoruz. Hala biz ağacı en sağlam doğal madde olarak gördüğümüzde olsa gerek. Ona vuruyoruz yani.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu durumda ağaçlara o zaman her zaman ve her şekilde sahip çıkmamız gerekiyor.
Tamam ama yaşam ağacının bu üç kozmik şeyi, bölümlenmeyi birleştirdiğini unutmadan.
Kesinlikle. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir başka videomuzda görüşmek üzere.